Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Evet arkadaşlar, üç dört beş yayınlarının gerçel sayılar bir bölümünde ösym tadında sorularda üçüncü testteyiz. Hemen ilk sorudan başlayalım. İfadelerin hangilerinde sonucun bulunabilmesi için x değerinin bilinmesi gereklidir diye soruyor bana. Ne yapacağız? İşlemleri yapacağız. Eğer ki ifadede bir x kalıyorsa o zaman x değerinin bulunması gerekiyor, bilinmesi gerekiyor. Ama ifadede eğer ki bir x kalmıyorsa e, o zaman x değerinin bilinmesi gerekmiyor. Şimdi ilk önce işlemleri yapabilmek için ne yapacağız? Parantez içinden dışına doğru bir gidelim. Birinci ifadeden başlıyorum. Soldan bir x artı on iki geldi. Eksi yanından geldi. Parantez açtım. Buradaki artı içeri dağıtırsak dikkat edin. yirmi ile sekizi toplayacağız. yirmi sekiz yaptı. Eksi x de yandan geldi. Eğer ki eksi içeri dağıtırsak x artı on iki soldan geldi. Eksi yirmi sekiz artı x de sağdan geldi. Eğer ki ifadeleri toplarsak x x daha iki x yaptı. on ikiden yirmi sekiz çıkarsa eksi on altı kaldı. E bizim ifademizde x kaldığı için benim bu ifadeyi bulabilmem için yüzde yüz x'ten ihtiyacım var. O zaman kesinlikle birinci yargıda bulunması gerekiyor. Geldim ikinci yargıya. Hemen parantez içinden başlayalım arkadaşlar. Şu eksi ikiyi bir içeri dağıtın. Dağıtırsak iki x eksi beş zaten soldan geldi. Artı parantezi açtım. üç eksi iki x eksi on iki sağdan geldi. İçerideki işlemleri yaparsak üçten on iki çıktı, ne kaldı? Eksi dokuz kaldı. Öyleyse eksi iki x eksi dokuz gelmiş oldu. E bu durumda en son iki x eksi beş soldan artıyı da içeri dağıtırsak eksi iki x eksi dokuz sağdan. E bu durumda iki x'ler götürmedi mi? Götürdü. E geriye x hakkında bir şey kalmadığı için bunun cevabını bulmak için x'e gerek yok arkadaşlar. Yine parantez içinden başlıyorum. Şu eksi bir dağıtın içeriye. Burası eksi bir artı x gelecek. iki içeri dağıtın. iki x eksi altı da buradan geldi. Sol tarafı toparlarsak. Bir kere üç var başında çarpı. ikiden bir çıktı, bir kaldı. bir artı x buradan geldi. Dikkatli olun. Arada eksi var parantez için. Ne yaptım? iki içeri dağıttım. iki x eksi altı gelmişti. iki x bir x daha üç x yaptı. Ayrıca beşten altı çıktı. Eksi bir kaldı. Buradaki üçü içeri dağıtın. Buradaki eksi biri içeri dağıtın. Dağıtırsak üç artı üç x soldan eksi üç x artı bir de sağdan geldi. E yine x'lerden götürdü. Geriye bir sayı kaldı. O yüzden bu ifadeyi bulabilmek için de x değerine gerek yok. Yani sorunun doğru cevabı Adana gelmiş oldu. Devam ediyorum ikinci sorudan. Şöyle iki tane modelleme vermiş bana. Buna göre x kaçtı diye soruyor. Bakın dikkat edin. Şöyle eğer ki sivri uç varsa şu iki ifade çarpıp yukarıya yazacağız. Yok şöyle düz devam ediyorsa ne yapacağız? Toplayıp yazacağız. E bakıyorum x'e düz devam etmiş. O zaman topladım buraya yazdım. Eksi iki geldi. Dikkat edin sivri uç var. O zaman x'ini çarptım. Buraya yazdım. Yazdıktan sonra dikkat edin x'in ne yapıyor şu anda? Düz şekilde devam ediyor. O zaman ne yapacağım x'ini? Dikkatli olun. Toplayıp yukarıya yazacağım. Yani eksi iki ile Eksi üç x'in toplamı kime eşit gelmiş olacak? kırka. E bu durumda eksi ikiyi sağ tarafa atarsak eksi üç x'imiz artı kırk iki gelmiş olacak. Yani x değerimiz de eksi on dört, sorunun cevabı da Ceyhan gelmiş olacak. Geçiyorum üçüncü soruya. Böyle sayı değerleri vermiş bana. Aşağıdaki işlemlerin hangisinin sonucunun işaretinin bilinmesi x'in işaretinin bilinmesine bağlı değildir diyor bana. Şimdi başlayalım teker teker. A çarpı B'ye bir bakalım. Ne yapacağım? Eksi x kare ile x küpü çarpacağım. Dikkat edin arkadaşlar. Buradaki ikinin eksiye bir etkisi yok. Çünkü parantezin üzerinde değil. E bu durumda A çarpı B demek eksi x kare çarpı x'in kübü demek. Tabanları aynı üstleri toplayın. Toplarsak eksi x üzeri beş geldi. E bu ifadenin işaretinin bulunması için x'e gerek var. Neden gerek var? Çünkü dikkat edin, eğer ki siz burada x'in işaretini biliyorsanız mesela x eksi olsa eksinin tek kuvvetine gelecek, eksi gelecek. Eksi eksinin çarpımı artı çıkacak. Ama x artı olsa artının tek kuvveti artı gelecek. Artı ile eksinin çarpımı eksi gelecek. Bakın dikkat edin, x'in işaret değişince ifade değişiyor. O yüzden burada x'e gerek var. A çarpı B gitti. Geldim A çarpı C'ye. A ile C'yi çarpacağız. Yine soldan eksi x kare geldi çarpı. İşte bakın dikkatli olun arkadaşlar. Buradaki çift kuvvet şu an kimin üzerinde? Parantezin üzerinde. O zaman bu çift kuvvet içerideki eksi etki edecek. Yani ben burada eksi x'in karesini alırsam eksinin çift kuvvetinden dolayı artı x kareye dönecek. E bunları çarparsam da eksi x üzeri dört yapar mı? Yapar. İşte burada x'e gerek yok. Yani x'in işaretine gerek yok. Neden gerek yok? E şimdi burada x'in üzerindeki sayı kaç? dört değil mi? Yani çift bir sayı. E o zaman x eksi de olsa artı da olsa mutlaka bunun sonucu ne gelecektir? Üzerine çift kuvvet olduğu için artı gelecektir. Yani burada x'in işaretinin ne olduğu benim için önemli değil. O yüzden B şıkkında x'in işaretin bilinmesine bağlı değildir arkadaşlar. Geliyorum dördüncü soruya. A B C'yi tam sayı vermiş. Sonuç dikkat edin. Bir asal ve tek bir sayı eşit. Buna göre hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi şıklara bakıyorum. Şıklar hep teklik çiftlikle alakalı. O zaman ben de soruyu teklik ve çiftlik üzerine kuracağım. Şimdi A artı iki B artı üç C sonuçta kime eşit? Tek bir sayıya eşit. Şimdi unutmayın bakın. Tek çift sorularında her zaman ilk bakmanız gereken yer çarpım şeklinde çift bir sayı var mı? Neden? Çünkü bu durumda orasının çiftliği garanti. Çiftliği garanti. E peki çift bir sayıyla ben neyi toplarsam sonuç tek gelir? Teki. Demek ki A ile üç C'nin toplamı yüzde yüz ne olmak zorunda?
Tek bir sayı olmak zorunda. Peki hangi iki ifade sonucu tek gelebilir? E, çift ya da tek veya tek çift. Yani bu durumda karşımızda A ve C'nin iki farklı durumu oluşacak. Ha, bu arada şunu da söyleyelim. Eğer ki üç C'miz tekse e, üç tek olduğu için otomatikman C'nin tek olması lazım. üç C'miz çiftse üç tek olduğu için C'nin otomatikman çift gelmesi lazım. Yani size şunu demek istiyorum. A çift bir sayıysa C'miz mutlaka ne gelmek zorunda? Tek gelmek zorunda. A'mız tek bir sayıysa C'miz mutlaka ne gelmek zorunda? Çift gelmek zorunda. Buna göre birinci yargı. A ve C'nin X de tektir. Hayır, öyle bir şey yok. Olamaz. A ve C'nin X de çifttir. Öyle bir şey yok. A, B, C çifttir. Şimdi arkadaşlar B'yi bilmeme rağmen bakın ben burada iki B çift dedim ama B'yi dikkat edin katmadım işin içine. Sadece ikiden dolayı çift dedim. Şimdi A veya C'den birisi mutlaka A çarpı B çarpı C'de ya A ya da C X'ten bir tanesi mutlaka çift olmayacak mı çarparken? E, kesinlikle olacak. E, dolayısıyla B'yi zaten bilmeme gerek kalmadan bu ifadenin cevabı çift gelecektir. Yani sorunun doğru yanıtı Denizli olacaktır. Aşağıda her bir sütunda iki tane olmak üzere yan yana konulmuş posta kutularının numaraları birden başlayıp ardışık doğal sayı düzeninde ok yönünde artırılarak belirlenmiştir. Tamam. Buna göre A kutusunun numarası ile üstündeki kutunun numarasının toplamı elli dokuz olduğuna göre toplam posta kutusu kaçtır? Hani burada yukarıdaki kutuları yazarken soldan sağa doğru ardışık doğal sayıları yazmış ya arkadaşlar. E diyelim ki bu x'inci kutu olsa. O zaman bundan bir önceki kutu x eksi bir. Niye? Çünkü sağa doğru artıyor. Bundan bir önceki x eksi iki. E bir önceki x eksi üç, bir önceki x eksi dört olmak zorunda. Bakın şu düzende sistem arttığı için o zaman buradaki kutu x artı bir. Bu kutu x artı iki. Burası x artı üç, x artı dört ve istediğim yerde x artı beş gelecek. E soruda bana diyor ki şu iki sayının toplamının ben elli dokuz olduğunu biliyorum diyor. Demek ki x artı beş ile x eksi dördün toplamı elli dokuz eşitse iki x artı birimiz elli dokuza eşitse bu durumda iki x'imiz elli sekiz yaptı. Yani x değerimize kaç gelmiş oldu? yirmi dokuz gelmiş oldu. E bu durumda arkadaşlar eğer ki şunun numarası x ise bu ne anlama geliyor? Buradan buraya x tane kutu var. Yani yirmi dokuz tane kutu var. E üstte yirmi dokuz tane varsa altta yirmi dokuz tane var. Yani toplamda elli sekiz tane posta kutusu olmak zorunda. Geliyorum altıncı soruya. Şimdi verilen bilgiye bir bakalım. Bir kere x çarpı y'miz artı Y çarpı Z'miz eksi. Peki soruyu ben burada kimin üzerine kuracağım? Bariz ki x'inde y ortak olduğu için kesinlikle y üzerine kuracağım. Şimdi x, y ve z'nin işaretlerine bir bakalım. Öncelikle y diyelim ki burada artı olsa. E artı ile neyin çarpımı eksi yapar? Eksinin. O zaman y artı iken z eksi geldi. E, y artıysa artı ile neyin çarpımı artı yapar? Artının. O zaman x'imiz de artı geldi. Peki y eksi ise eksi ile neyin çarpımı eksi yapar? Artının. O zaman z artı geldi. Peki y eksi ise eksi ile neyin çarpımı artı yapar? Eksinin. Yani x de eksi geldi. Yani benim gelebilecek işaretlerim bunlar. Buna göre hangileri doğru olabilir diye soruyor bana. Birinci yargı. Doğru mu? Doğru arkadaşlar, olabilir. Niye olabilir? Bakın şu ilk işaretleri alırsanız. Mesela gittim. X'i iki seçtim. Y'yi iki seçtim. Z'yi eksi bir seçtim. Sağlıyor mu bunu? Sağlıyor. O zaman olabilir. İkinci yargıya geliyorum. Olabilir mi? E yine olabilir. Niye olabilir? Bakın yine eğer ki şu işaretleri alırsam X'e gittim üç aldım. Y'ye gittim iki aldım. Z'ye gittim eksi bir aldım. Olamaz mı? Olabilir. Saldım bunu. Sağladı. Bu yargının olması mümkün değil çocuklar. Neden mümkün değil? Bakın şimdi. İlk işaretlere göre bakarsak. İlk işaretlere göre bakarsak. Şimdi ilk işarette diyor ki bana X'imiz Z'den büyük olacak, Z de Y'den büyük olacak. İlk işaretlerde Y artı Z eksi ise e, mutlaka Y'nin Z'den daha büyük olması gerekmiyor mu? Gerekiyor. Demek ki buraya göre olamaz. E, buraya göre bakarsam X'in Z'den büyük olduğunu iddia ediyor. Ama şu an X eksi Z artı e, bu mümkün değil ki. E, aşağıya göre de bu olamayacağı için o zaman üçüncü durum olamaz. Demek ki cevabımız bir iki yani Ceyhan gelmek zorunda. Yedinci soru. Bilgiler neler? Adam bize A çarpı B'nin karesini eksi vermiş. C eksi B'yi artı vermiş. Ve bir de A çarpı C'nin bana artı olduğunu söylemiş. Buna göre işaretleri bul demiş. Şimdi bir kere B karenin olduğu yerden başlayalım. Zaten bir şeyin karesi mutlaka ne olmak zorunda işaret olarak? Sıfır değilse artı olmak zorunda. E artı ile neyin çarpımı eksi yapar? Eksinin. A eksi geldi. E A eksi ise eksi ile neyin çarpımı artı yapar? Eksinin. Peki geldik bu tarafa. Ben burada B'yi sağ tarafa atsam otomatikman C B'den daha büyük gelmeyecek mi? Geldi. Peki biz C'nin işaretinin eksi olduğunu biliyor muyuz? Biliyoruz. E C zaten B'den daha büyük bir sayı değil mi arkadaşlar? E o zaman C eksiyken B hayli hayli eksi olmalı. Yani A'mız eksi, B'miz eksi, C'miz eksi geldi. Sorunun cevabı da Edirne gelmiş oldu. Tamam. Evet, geliyorum bu testin son sorusu, çıkmış sınav sorusuna. Bir müzede sadece girişlerin yapıldığı ve başlangıçta şekil birdeki gibi duran bir turnike müzeye her bir kişi girdiğinde çeyrek tur dönüyormuş. Tamam. Bu müzeye önce A kişi, Bunun üzerine her birinde B kişi bulunan C tane grup. Dur. E, her birinde B kişi bulunan C tane grup girdiyse toplam kaç kişi girdi? Her bir grupta B kişi var. Toplamda C tane grup var. E, C çarpı B kişi girmek zorunda değil mi arkadaşlar? Her bir grupta beş kişi olsa ve elinde dört tane grup olsa toplam kişi sayısı nasıl buluyorsun? dört ile beşi çarparak. Aynı şekilde ikisini çarptım. İşte bu toplam kişi sayısı. Diyor ki bana C tane grup girdiğinde şekil ikideki gibi oluyormuş. Bak şimdi. Sen bir kere şunu bir düşün. Şekil birden şekil ikiye sonuç nasıl gelir? Arkadaşlar ben eğer ki bunu bir çeyrek tur döndürsem şekil ikideki gibi olmaz mı? Olur. Yani bir kişi geçtiği zaman böyle olabilir. Başka nasıl olur? E bunun üzerine tam bir tur atsak bak. Tam bir tur atsak şöyle. Hani şu an bir kişi geldi ya buraya. Tam bir tur atsak. Yani şöyle düşün. Bir kişi girdiği zaman çeyrek tur atıyorsa tam tur atması için kaç kişinin girmesi lazım? dört kişi. Yani bir kişi girmişken üzerine dört kişi daha girse yine aynı şekilde olacak. E buradan ben ne anlıyorum? beş kişi geldi. Bak dikkat et. Şu görüntü her zaman nasıl oluşuyor? bir, beş. Tek adette kişi girdiği zaman. Demek ki bunun sonucu kesinlikle tek olmak zorunda. Şunu anladık mı emin değilim. Şimdi bak başlangıçta diyorum ki sana birden ikiye nasıl gidersin? E bir kişi geçse şekil ikideki gibi olur. Peki bunun üzerine tam bir tur atsa yine şekil iki kendisi gibi olmayacak mı? Olacak. E peki tam bir tur nasıl atacak? E çeyrek turda bir kişi giriyorsa tam bir tur için dört kişi daha girmesi lazım. O zaman bir kişi zaten girmişti. dört kişi daha girdi, beş kişi yaptı. Tamam mı? Bu durumda A artı B çarpı C'yi biz nasıl bulduk? Tek olarak bulduk. Peki bu ifadenin sonuçları nasıl tek olabilir? Ya tek artı çift gelecek, tek olacak. Ya da çift artı tek gelecek, tek olacak. Başka hiçbir şansı yok. Şimdi başlayalım. Bakın. Önce A'mız tek olsun. B çarpı C'miz çift olsun. B ve C'yi yazmaya çalışalım. Şimdi B çarpı C çiftse B ve C sayıları nasıl olabilir? Çifte çift olabilir. Başka? Çifte tek olabilir. Başka? Teke çift olabilir. Var mı başka bir durum? Yok. Geçelim diğer duruma. A'mız çift olsun. B çarpı C tek olsun. E B çarpı C tek olacaksa kesinlikle ifadelerin her biri tek olmak zorunda mı? yüzde yüz zorunda. Şimdi verilen yargıları incelemeye çalışalım. Bana diyor ki hangisi kesin doğrudur? Yani hepsini sağlayan ifadeyi soruyor. A artı B çarpı C tek. Bakalım. Şimdi tek buradan geldi. Çift çarpı çift çift yapar. Çift artı tek tek sağladı. Çift çarpı tek çift yapacak. Çiftle teki toplayın tek yapar, doğru. Tekle çifti çarptım çift geldi. Çifte tek ekle tek geldi. Burada hepsini sağladı.
Tekle teki çarptım. Tek geldi. Tek artı çift tek geldi. Bunu da sağladı. O zaman hepsi doğru. Geldim ikinci yargıya. Hepsini topla tek olacağını söylüyor. Çift artı çift çift yapar. Çiftle teki topla tek yaptı. Çift artı tek tek yapar. Tek artı tek çift yapar. Bak bunun için sağlamadı. Kesin olması için bütün ifadeleri, bütün olasılıkları sağlaması lazım. Demek ki bu doğru değil. A, B, C üçünü de çarp diyor. Arkadaşlar A'dan, B'den veya C'den herhangi bir ihtimal için bir tane bile çift var mı? Var. E, o zaman mutlaka çarpma sonu çift gelmeyecek mi? Demek ki bu ihtimal doğru. Cevap da Denizli, yani bir ve üç gelmiş oldu. Evet, bir testin daha sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.